Buzlukta altı ay saklayabileceğimiz katkısız döner yapıyorum. Kıyma, karabiber, kajun baharatı, toz biber, pul biber, yoğurt ve rendelenmiş soğan. Hepsini karıştıralım, yoğuralım. Streç filme saralım, bir gece buzdolabında bekletelim. Buzdolabından çıkardığımız dönerimizi ince ince dilimleyelim. Dilimlediğimiz dönerleri arkalı önlü kızartalım. O sırada kenarda sosunu hazırlayalım. Sıvı yağ, salça, karabiber, kekik ve domates sosu ilave edelim. Bir çay bardağı da su ekleyip kaynatalım. Hazırladığımız sos ile şöyle de güzel bir dürüm yapalım. Üzerine döner, kızartılmış patates, göbek salata, kornişon turşu ve domates. Üzerine bir kaşık sos ve birazcık da mayonez. Dürümümüz hazır. Üzerine birazcık sos ekleyerek arkalı önlü kızartalım. Detaylar açıklamada, kaydetmeyi ve sevdiklerinizle paylaşmayı unutmayalım. Afiyet olsun.